Halid-i Bağdadi rahmetullah aleyh alim bir zattır. Bağdatlı, Şam'da okuyor, müderris. Bu Allah'a aşık oluyor. Allah her yerde hazır ve nazırdır ama dost yoluyla miraca çıkmak. Miraç kapısı açılmış. Kimi bekliyor? Dostunu bekliyor Rabbim, dostunu. Ben de o yolda, Resulullah Efendimiz'in yolunda Allah'a vuslat bulayım diyor. İstihare yapıyor, ağlıyor. Bana bir dost ki beni sana ulaştırsın. Beni seyrimi, sülûkümü Rabbimde tamam etsin. İstiharesinde Mahmud Hüdayi Hazretlerinin dergahını görüyor. Şam nere, İstanbul nere? Ta oraya kadar geliyor. Bir sene kadar orada zikir yaptıktan sonra üstadı diyor ki askeriye gibi Tayyip Allah'a giden yolda asker. Nasıl elinden gelene kadar asker dinlerse elinden gelene kadar da Allah'ın evliyası var. Evliyalar da çeşitli. Evladım diyor, şimdi senin dosya Hindistan'da Abdullah Dehlevi Hazretlerine gitti. Seyri sülûkünü orada tamamlayacaksın. İstanbul nere, Hindistan nere? Aklınıza mantığınıza vurduğunuz zaman bu adam deli divane dersiniz. Evet, deli divane gibi olur, delilerden olur veli. Ya deli diplerimizden olur veli. Oraya geliyor. Gelirken nefsi diyor ki, ya Halid, sen müderrissin. Arapça biliyorsun. Farisice biliyorsun. Türkçe de öğrendin. Oraya vardığın zaman seni mihraba imam olarak geçer ve dervişlere vaaz ve nasihatta bulunun diye bize bir vazife verir. 6 ay içerisinde geliyor Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin dergahına. Bir ay misafirlik olduktan sonra çağırıyor. Evladım ismin nedir diyor. Efendim Halid. Bana künyeme Halid-i Bağdadi derler, Bağdatlı diyor. Peki öyleyse Halid evladım diyor. Şimdi sana bir iş buldum, sen onu yap. Şimdi nefsi diyor ki, ha, istediğim oldu. Sana bir rütbe verecek. Ya vaaz vereceksin, ya imam olacaksın, ya müezzin olacaksın. Evladım diyor, şu dergahın tuvaletini temizle.
Bir alim insana tuvalet temizle diyor. Şimdi alim değil de ümmi cahil bir insana şurada cemaate desek ki kardeşim ne olur şurada tuvaleti 5 dakika bir temizle. Beni mi gördün hakim olaraktan der, derhal itiraz eder. Bu mübarek Peki Efendi Hazretleri diyor, 7 sene nefsiyle mücadele ediyor, 7 sene tuvalet temizliyor. Nefsi diyor, senin üstadın Mürşid-i Kamil olsaydı bu tuvalette bu ümmi cahil insanların pisliğini temizletmezdi. Sen burayı terk et de kendine bir şey bulacaksın. Yok mu diyor Bağdat'ta, Şam'da. Ne olur? Ey nefis! Beni üstadım gönderdi. İstiharemde de gördüm. Beni Allah'a müstahak edecek. Ey nefis bana engel olma. Eğer Allah'la beraber olursa, Allah'ı seversek, cennet ve cemalullah'a kavuşsak beraber gideriz. Ama ben senin sözünü dinlersem kötü olur. Sen bana böyle itiraz veriyor, ene veriyor, kibir veriyor, riya veriyor, kötülük veriyor. Beni Allah'tan uzaklaştırıyor, üstadından uzaklaştırıyor. Senin atmış olduğun bu itiraz, pis boyaların kalp aynasını kirletiyor. Ben şimdi ise sakalla diyor, bu dervişlerin, bu Allah diyenlerin, fi sebilillah Allah'ı sevenlerin pisliğini diyor sakalımla temizlerim. Giderim güzelce hamama, banyoya sakalımı güzelce sabunlar, tertemiz olur ama senin bu itirazın kalp aynamı kirletiyor diyor. Terbiyesiz diyor. Hemen eğilip de tam meclise varacağı zaman Abdullah Dehlevi Hazretleri yaktı beni Halid-i Bağdadi, yaktı diyor. Derhal koşuyor. Tuvalette hemen ensesine yapışıyorlar. Eğilmiş. Tutup getiriyorlar. Evladım elhamdülillah, elhamdülillah. İlim sana biraz ene verdi. Biraz gurur verdi. Biraz işte şöyle verdi. Şöyle olsa böyle olsa dedi. Sen cihatla kazandın elhamdülillah. Şimdi de Erbain'e gireceksin. Gir bakalım şu çile damına. Hayvandan çıkanları değil, günde 70.000 tevhid okuyacaksın. Resulullah Efendimiz'i görünce salavat-ı şerifeye geçeceksin diyor. Ben sana söylerim. Geç karanlık, zifiri, karanlık yere, çile damına. Geliyor 12 günde şeyhinde fani oluyor. Abdullah Dehlevi Hazretlerinde. Fena bir şeyh. Hemen şeyhinde fani oluyor. Nereye bakarsa şeyhi, kendi oluyor şeyhi. Her yerde, her anda şeyhiyle beraber oluyor fena bir şeyh.
Şeyh oradan derhal bir kağıt gönderiyor. Evladım şu esmayı söyle, zikrullah'a devam ediyor. Zikrullah'a devam ederken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin cemaliyle kemaliyle derhal yanına, huzuruna geliyor. Onunla beraber zikrediyor. Salavat-ı Şerife getirirken ağlamaya başlıyor ve Yunus Emre'nin söylediği gibi ay dahi güneş dahi nurunda Muhammed'in diye ağlamaya başlıyor. Resulullah Efendimiz fani oluyor.